Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün değil işte kö bugün köyde oldum. Bugün köyde değildim işte. Birkaç gün köydeydim. O yüzden e, Bulgaristan'a gitmiştik. O yüzden e, birkaç gün yoktum. Bugün gelmeme özel e, WoW oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar hesabım yeni bu arada. O yüzden dalga geçmeyin. Neyse. Başlayalım biz. İstek atmak isterseniz şuradan gözüküyor. Hesabımı isterseniz eşleşiyoruz. İşte başlayalım. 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 Oo, kaç kişiyiz? Onlar da bayağı kişi de. Bunlar hareket etmiyorlar. Hareket etmeye başlarlar. Evet arkadaşlar. Aha sıkı ah vurdu ya. TikTok Zeus diye bir hesap var. Arkadaşlar bu arada sıkıldım, o yüzden girdim. Ben de P U B G video çekeyim dedim. Oynama bir dakika. O oto var, seri daha iyi. Bir şey yapmam lazım. Alta gitmem lazım. Altta acaba araç falan var mı? Merak ettim. İçeri girerken içeri girerken dikkat et. Kapıda yazan numara kullan. Neyse kapat. Zıplayıver. Çek. Zıplayıver. Çekirge. Bıdı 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 çekirge. Canım dolması lazım. Bir dakika bir dakika.
Allah. Geldim geldim geldim. Allah Allah. Nasıl geldi sen? Eyvah eyvah eyvah. Yumruk attı adam vuracağız. Adamcağız. Zavallı adamcağız. Yukarıda mı adam? Şuradan. Aha vurdum. <laughs> TikTok Zeus hesabına bakacağım. Allah. Şuradan dövüş yaparız. Dövüş. Şuradan silah yaparız. Şuradan silah çatışması yapıyoruz. Aha işi bitti herhalde. Benim ne? Aha. Of buradan. Ne? Aha. O. Boş. Boş mu? Bir şuraya cumburlop. Tamamdır. Dayı. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı. Aha. Ben oradan vuramam zaten. Neyse. Oo, zıpladı. La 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 la. Tak tiki tak tiki tiki tak. Lan. Allah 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 Allah. Nasıl burada abi? Yukarıda adam var mı acaba? Kesin var. Ah, yukarıda adam var. Aşağı atladı şu an. Aşağı atladı. Yukarı. Ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor? Bir aşağı atlıyor. Nasıl? Nasıl? Vurdu işte.
Şöyle şarjör şöyle dolduralım. Kızlara bayılıyorum. Sana da bayılıyorum. Merak etme anne beni. Bir arasını Allah. Nasıl hasar? Heh, adam var. Kızlara bayılıyorum. Nasıl? Vur, vur. Canım gitti. Burada adam var. Zaten ben gitti mi? Aha tepe. Sen şimdi gör. Niye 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 niye? Neyse. Dostum. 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 Dostum lütfen özür dilerim. Dostum lütfen. Aa, vurmuşum ha. Buraya gelmesine izin vermeyeceğim. Buraya gelirse zor. Aha. Sık sık. Ha. Allah. Of, nasıl vurdum? Gelmiyorlar ki bunlar. Sıkamadım, izin ver, izin vermeyiz. Buradan beleşe. Oğlum ne yapıyorlar adamlar ya? Koç. Uf, çök Esma, çök yapıyorlar. Gerçekten çökmüşler. Dal dal dal. Aman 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 aman. Abi hadi. Hadi hadi. Oo mermi. Keşke hileli bir harita olsaydı da size aslında var. Ve beş elli falan geliyor. O beni daha kolay vurur ama ben Şimdi ah bitti. <laughs> İşim bitti. Tavanda iki kişi var. Bu yüzden dikkatli olmalıyız. Dostlar. Tavanda iki kişi var. Dostlar ya. Dostlar tehlikedeyiz dostlar. Aa! Sen nereden çıktın ya? Allah Allah. Sen nereden çıktın? Tavandan geliyor. Tavandan. Aa sen nereden çıktın? Aa, sen de gel lan. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Babana gel babana. Kaçma evladım kaçma. Kaçma evladım. Evladım niye kaçıyorsun sen? Evlat. Aa, şu lazer daha iyiydi bacım. Ama sen ne yapıyorsun bacım? Sen ne yapmaya çalışıyorsun bacım? Uf. O sert silah geldi he. Şurada to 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 diye. To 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 to. Seri daha iyi bu arada. Oo uçtum. Temel resmen daha iyi uçtum. Aa onların hepsi vurup kasacak ya. Buna engel olmalıyım. Ah böyle şey, şunu kapatalım da. Aa geliyor. Uç. Bunu otomatiğe alalım ya. Oto. Daha iyi işte. Aha. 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 Gel buraya dostum. Dostum sen ne yapıyorsun dostum dostum. Dostum çok iyi yere saklanmışsın ama ben senin işini bitireceğim dostum. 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 Ee, hep biz böyle zıp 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 mı yapacağız ya? Zaten Şu, Uzi geldi gele gele. Neyse. Aa zaten silah sırayda ya. Aa U M P geldi. İyi. Aha. Aa hayır. Oğlum bir V S kaç yapıyor? bir V S iki mi yapıyor bu? Yok ama. Bana bazuka gelirse var ya ben kesin var ya. Aha. Abi sen.
Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Abiciğim. Of. üç numara çok az ve bitti de gitti ama çıkmış o. Allah. Şöyle gittik mi? Hoppacık da koş. Da zıpladık da. Oh, geldik. Geldik geldik geldik. Vurdum. Of. İyi doksan. Bozuka Bozuka gelirse var. Aha. Bunlar oyundan çıkmış herhalde. Bir kişi gel buraya gel. Bunlar oyundan Aa, oyundan çıkmış. İki kişi var. Ay dost. Of. Çok güzel silah geldi. Ama bir kişinin işini bitirmem gerekiyor. Şöyle kafadan vuramadım. Kar doksan sekiz mi var? Aga Victoria, Victoria baba. Baba Victoria. Aha, bir dakika. Bir daha yapalım mı? Ya da ayrılalım bir. Aa, oyunda birkaç kişi varmış. Neyse arkadaşlar. Bay bay herkese. Hadi. Hepiniz ay. Neyse bay bay. Bu arada istek atmak istiyorsanız böyle. Hepinize bay bay arkadaşlar. Diğerki videomu izleyin ha.